Avukat hanım fazla hassasiyet gösterdi. Bunlar bizim ailevi sorunlarımız.
Ailevi sorunlarınızı avukat hanımın ofisinde mi konuşuyorsunuz Haşmet Bey?
Haşmet amca benim orada olduğumu öğrenmiş. Yakınlardaymış, o da gelmiş. Biz sadece tartışıyorduk. Avukat hanım bizi yanlış anladı.
Hepsinin üzerinden silah çıktı. Sizce de konuşmak için biraz fazla değil mi?
Bizim ruhsatlı silahlarımız belimizdeydi. Hatırladığım kadarıyla senden başka silah çeken olmadı.
Ben de boşu boşuna silah çekmedim. Ofisime zorla girmeye kalktılar. Murat Bey'i kaçırmaya çalıştılar. Ha, gözümün önünde ağır cezalık suç işlediler. Ne yapsaydım? Arkalarından su mu dökseydim?
Ya gerek yok Rıfkı. Ben yanındayım abinin.
İki taraf da aynı şeyi söylüyor. Birbirlerinden şikayetçi değiller. Ortada darp yok, cebir yok. Bu durumda benden ne yapmamı bekliyorsunuz avukat hanım?
Bakın, bu adamlar benim ofisimi bastı. Ben şikayetçiyim ve şikayetimin de işleme konulmasını istiyorum.
İşleme koyduk avukat hanım. Durumu savcılığa bildirdik. Savcı bey serbest bırakılmalarını istedi. Ben daha fazla ne yapabilirim? Bundan sonra savcı beyle konuşursunuz.
İyi misin abi?
İyiyim olmayayım, merak etme. Bir tutanak imzalayacağız, sonra gideceğiz evimize.
İyi günler Haşmet amca. Ben de Halide'yleydim. Yemekteydik. Bu meseleye ailelerimizi karıştırma kararından emin misin?
Sen aile nedir biraz anlasaydın, Sabri'nin de benim ailemden olduğunu bilirdin.
Asıl sen aile nedir bilseydin, ne Sabri'nin ne başka birinin insanın çocuğundan, kardeşinden daha değerli bir şey olmadığını bilirdin.
Koca bir geceyi Sabri'yle geçirdin. Bir nebze adamlık öğrenemedin değil mi Burak?
<clears throat> Haşmet amca, olay zaten yeteri kadar büyüdü. Daha fazla büyütmeyelim. Ben babamla konuşurum, çözeriz.
Biz bunları hak edecek ne günah işledik Oğuz? Çocuğumuz yaşında avukat kızın postasını yediğimiz yetmiyormuş gibi bir de bunlardan akıl öğreniyoruz. Hayırdır delikanlı?
Sabri güvende. Hasan abi ilgileniyor. Emin ellerde. Ben Füsun'u görmeye geldim.
Hadi Sabri'yi bunun elinden aldın. Avukatta ne işin var?
Füsun benim avukatım. Davayla ilgilendiği için tehdit etmeye geldiler herhalde.
Beyler, kimse kimseyi tehdit etmiyor.
Ali Rıza. Gündüz vakti ofisimi basıp tehdit ediyorlar. İş emniyete intikal edince de utanmadan inkar ediyorlar.
Aa, ne münasebet hanımefendi. Bizim öyle şeylerle işimiz olmaz. Biz kimseyi tehdit etmeyiz.
Nerede artistlik yapacağını çok iyi biliyorsun.
Ali Rıza, biz gidelim mi artık? Ben çok sarsıldım çünkü.
Halide kim haber verdi?
Baba iyi misin?
İyiyim de ne işim var burada?
Baba merak ettim.
Bir şey yok. İmza atıp çıkacağız.
Haşmet Gürkan, Murat Ersoy. Sizi imza için içeri alacağım.
Oğuz.
Ne Sabri'den iki kelime laf öğrenebildin, ne de elinde tutabildin. Ben seni niye tutuyorum Rıfkı?
Abi, bu işin arkasında Sabri olsaydı Burak Bey'in yaptıklarından sonra dökülürdü. Ya arkasında Haşmet var, sadakatinden susuyor. Ya da Sabri hiçbir şey bilmiyor, bizi yemlemişler abi.
Hem beceriksizsin, hem de bana akıl mı veriyorsun?
Kusura bakma abi. Haddimi aştım.
Haddini aştın. Sabrımı aşma.
Bu nasıl bir tedbirsizlik? Ya taksici orayı bastığında Burak orada olsaydı?
Burak Bey çıktığında girmiş zaten. Müsaade edin kafasını koparayım.
Rıfkı, kafası kopartılacak çok kişi var. Fazla göze batıp kendinden başlatma. Yıkıl karşımdan. Neredesiniz siz? Derhal buraya gelin. Çabuk oyalanmayın.
Yalçın benim çok eski arkadaşım Rukiye anne. İyi de emlakçı. Yani evi değerinde satar, endişe etme sen.
Değeri falan umurumda değil. Bir an önce sat evladım.
Neyi satıyorsun anne ya? Ne oluyor?
Ben evlatlarımı sokakta bulmadım. Evi satıp Düzce'ye yerleşeceğiz.
Ne yapacaksın? Anne ne işimiz var bizim Düzce'de?
Kızım sana karışamam. Çocuğun var, kocan var. Ama Ali Rıza ile Mert benimle gelecek.
Annem haklı Emine. Senin ona destek olman lazım. Sen böyle yaparsan Ali Rıza'yı Mert'i nasıl ikna edecek bu kadıncağız? Yazık, günah.
Hayırdır enişte? Gene neye ikna ediyorsunuz bizi?
İstanbul'dan gidiyoruz oğlum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bir ciğerparemi İstanbul'a verdim. Sizleri vermeye niyetim yok.
İyi. Abimi alır gidersin o zaman. Sorun çıkaran o ben değilim.
Kararım kesin Rasim. Sen arkadaşına evi gezdir. İlanı da asın. Bir an önce satılsın.
Baş üstüne anne.
Bir çay içip konuşalım. Sonra bırakırım seni.
Olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferit. Ne haber?
İyi senden. Çay var, içer misiniz?
İçeriz tabii ya, içmez miyiz?
Getiriyorum.
Gel. Şimdi Murat Ersoylu seni tehdit etmek için mi geldi ofisine?
Sandığın gibi değil. Yani tehdit etti, evet. Ama fiziki olarak değil. Mesleki. Burak'ın suçunu üstlenen adam. Beni baroya şikayet edecekmiş.
Hangi gerekçeyle? Davada bilmediğim bir sıkıntı mı var?
Afiyet olsun.
Eyvallah Ferit, eline sağlık.
Biraz gözünü korkuttum. İçeride senin adında konuşulmaya başlayınca iyice korkmuş, dilekçe yazmaya başlamış işte.
Füsun sen ne yaptın sanıyorsun? Cezaevindeki adamı tehdit mi ettin?
Ali Rıza öyle bir şey değil. Biraz daha üstüne gidersem çözeceğim zaten. Adam iyice korkmaya başlamış işte. Dilekçe yazması da bunun bir göstergesi.
Füsun sen mesleğini tehlikeye attığının farkında mısın?
Ben bu dava için her şeyi göze aldım.
Füsun, bak. Biliyorum bu davayı alırsan her şeyin çok güzel olacağını, istediğin gibi neticeleneceğini düşünüyorsun. Ama
Ama
Füsun biz arkadaşız. Her zaman da arkadaş olacağız. Lütfen benim için kendini riske atma. Mesleğinin gereklerinden fazlasını yapma. Karşılığını veremeyeceğim bir iyilik yapma bana. Lütfen.
anladım. Senin derdin adalet falan değilmiş. Sen içine girdiğin bu dünyayı bayağı sevmeye başlamışsın Ali Rıza. <laughs> Öyle ki benim davayı çözme ihtimalim bile seni rahatsız ediyor. Ama ben Rukiye anneye söz verdim. Emine'ye bir söz verdim. Ve onlara verdiğim sözü tutmak için bu davada elimden gelen her şeyi yapacağım. Sana rağmen.